Merhaba kıymetli dostlar. Bugünkü konumuz affetmek. Affetmeyi bilenlerden misiniz? Bilmek ister misiniz? Affetmek nedir? Herkes kendini mi affedebilir, başkalarını mı affedebilir gibi konuya girmek istiyorum. Herhangi bir şey yaşadığımızda hemen akabinde denir ki yapılan bir hata varsa zorakiymiş gibi hatta gösterilir ki işte özür dile. Kişi istese de istemese de belki bulunduğu ortama göre hemen kalkar, işte affedersin, kusura bakma, özür dilerim gibi bir söz dizisini söyler. Karşıdaki kişi de kabul eder ya da etmez. Konuyu kapatırız. Bir kere özür dilemek bir başkasından yapılacak bir eylem değildir. Bir başkası evet olaya maruz kalmış olabilir ama kişi öncelikle özrünü kendinden dilemelidir. Tıpkı affetmekte olduğu gibi. Biz özür dilediğimizde karşı tarafta hiçbir şey ifade etmez o. Karşı tarafta sadece tetikte kalma başlar. Çünkü bu hareket bir kere oldu. Bir daha eğer birlikte görüşeceksek, birlikte bir yaşam alanındaysak ikincisi, üçüncüsü ne zaman gelir? Tıpkı bir tsunami gibi düşünün. Denizdeki büyük dalga gibi düşünün. Özür dilemenin içeriğindeki saklı duygu, karşı tarafa yansıyan duygu budur. Gönül ister ki tabii ki o aşamaya gelmesin. Ancak bunu özür dilemek yerine bu hatanın olduğunu kabul ederek, evet seni incitmiş olabilirim ama ben bu olayı yaptığımda yaşadığım durum, duygu durumum buydu. Senin de aslında buna ihtiyacın vardı duymaya ve bu bir karşılıklı bir düzen karşılığında oluştu. Şunu unutmamamız gerekir ki her yaşadığımız olay bizim birer aynamızdır. O yaşadığımız olayı biz kötü olarak nitelendirmeden olaya yaklaşmalıyız. Ben bunu niye yaşadım, bu benim başıma niye geldi gibi soruları sormadan önce benim buradaki bu olaydaki görmem gereken ne acaba? Bana bu olayın bir hediyesi olmalı. Önce Yaradan bunu benim yaşamama izin verdiğine göre benim burada bilmem, daha önceki zamanlarda atladığım bir durumum vardı. Tekrar bu hikayeyle o olay mı anımsatıldı şeklindeki düşüncelerime bakmam gerekir. Bizim yaşadığımız her olay bir kök inancımızla bağdaştırılmamız gerekir. Yaşadığımız kök inançlarımız tabii ki zamanla uykuya yatırıldığı için de eğer siz bir uyanmış olarak hazır haldeyseniz o hikayelerin benzerleri karşınıza gelir ki o geçmişte yaşadığınız hikaye sizden temizlensin, arınsın.
Ve en alt hayatınızdaki, en alt hayat kütüphanenizin en alt raflarında saklansın diye. Bunu Theta Healing yöntemiyle bu şekilde anlatabiliriz. Onlar artık oraya kaldırılır ve bir daha açılmaz. Yani bir olay yaşadığımızda o olayı vah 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 bu benim başıma geldi, öyle de böyle de, evet geldi. Ama geldiği için bunu gönderene de teşekkür etmeyi bilebilmek büyük bir erdemdir. O olayı yaşadığınızda yaşadığınız ruhunuzun, vücudunuz verdiği tepkiyle belki siz vücudunuzun sadakasını vermiş oldunuz. Belki ruhunuzun zekatını vermiş oldunuz. Yolunuzda bir tekamül yolculuğu yaşamış oldunuz. Evet, o duruma yaşatan kişi, konu her ne olursa olsun, hiçbir zaman o duruma düşmemiş olabilir ama şunu bilmeliyiz ki herkesin kendi bir kader yolculuğu var. Kader planı var. Ve biz bu kader planını unuttuğumuz için zaten hep böyle bir standart şekil ve şemale sokuyoruz. Zannediyoruz ki hayatımız o şekilde geçecek. Hayır efendim, hepimizin olgunlaşma, büyüme evresi farklıdır. Bu evreler farklı olduğu için yaşadığımız olaylar, yaşadığımız olayların içindeki hikayelerin bize kattıkları da farklıdır. Gelelim affetmek konusuna. Affetmek konusu da aynen bu şekilde bir konudur. Buradaki en önemli fark, biz hiç kimseyi af edemeyiz. Biz affedilemeyiz, af edemeyiz, af dileyemeyiz. Öyle bir şey yok. Bir şey zaten olmuş ve bitmiştir. Tıpkı özür dilemekteki gibi. Yani onun artık temizlenme safhası kişilerin kendi kayıtlarıyla olabilecek bir olaydır. O olay tekrar bir sahneye gelmiştir başka bir versiyonuyla. Sadece geçmişteki bir olayı, unutulmuş, üstü kapatılmış bir olayı, bir benzerini ortaya koymuştur. Orada yapılamayan müdahale gelir burada kişiler farklı olsa da, konu farklı olsa da özü aynı olarak gerçekleşir. Efendim biz anne babamızı affedebilir miyiz gibi böyle konular da çıkıyor, sorular da geliyor. Hayır efendim, biz çocuğuz. Anne babamız bizim büyüğümüz. Biz büyüklerimizi af edemeyiz. Onlar da bizi affedemezler. Çünkü her ne yaşanıyorsa, tekrar söylüyorum, tekamülümüz için yaşanıyordur. Olay yaşanmıştır, alınması gereken dersler alınmıştır ve konu kapanmıştır. Efendim bir olay yaşarız, işte karşı karşıya gelelim de ben ona gösteririm gününü. Göstereceğin gün ne olabilir ki? En güzel günü göstermekle zaten kendine mükellefsin. Senin bir başkasına göstereceğin bir günün yoktur. Göstereceğin gün kendinedir ve onu da en güzelini seçmekle yükümlüsün zaten. Bu hayat senin hayatın. Karşına çıkan her şeye teşekkür edebilme boyutuna gelmek zaten senin yolunu açar.
Şikayet boyutunda kalırsan, ben bunu yaşadığımda, maruz kaldığımda, evet kaldın, üzüldün, yıprandın. Ama bunlar senin ne içindi? Bir adım öteye geçebilmen içindi. Her şey karşılıklı olarak cereyan eder. Sen bunu yaşarken sana bu olayı yaşatan da aslında istemeden de yapmış olabilir, isteyerek de yapmış olabilir. Ama onun da yaşadığı olay, onun da yaşadığı durum aslında göz önüne alındığında hiç hoş değildir. Evet, o zaman biz ne yapacağız? Biz affetmeyeceğiz de ne yapacağız? Şimdi sevgili dostlar, bizi bir tek Yaradan affeder. Ya zaten Yaradan koşulsuzca sever. Her yaptığımız hal ve hareketlerde. Bizi annemiz babamız da koşulsuzca sevmez. Şartlara bağlar. İşte iyi insan ol, merhametli ol, evin düzenli olsun, kendin düzenli ol. Yani bu yaşınız kaç olursa olsun sizi hep bir kalıba sokar. Biz onların uzantısı olmasak da onların uzantısıymışız gibi devam etmesini isterler hayatımızın ki aslında böyle bir şey yoktur. Herkesin kendi kaderi kendinedir. Anne baba olarak biz onlardan en iyi ve en güzelini alabiliriz. Onlar bize bunu verebilirler. Ondan sonraki yolculuğumuz her zaman daha farklısını yapabilmektir. Hani hep söylenir ya, çocuğum benden her daim bir adım önde ol. Bu gerçekten çok güzel bir sözdür. Çünkü aynısı bana benzeyen bir çocuğumun olması çok mantıklı bir şey değildir. Benden sıra sıra olmuş. Benden daha ileri olmasını arzu ederim ben. Bilgi olarak, birikim olarak, vicdan olarak her şeyin en yeni modelinin onda olmasını tercih ederim. Çünkü ben de anne babamın bir üst modeli oldum. Ve hayata da bu şekilde baktım. Evet, birbirimizi affetme gibi bir lüksümüz yok. Olaylar yaşanmıştır. O olayların hediyesini almaya bakmak gerekir. Ancak meşhur bir tekniğimiz vardır. Ho'oponopono tekniği. Bu teknikle biz kendimizden özgürleştirebiliriz yaşadığımız olayları. Bunu yapmak en güzel yöntemlerden biridir. Bir olay yaşandığında olayı ve kişileri serbest bırakmayı bilmeliyiz. Evet, bunlar kim için geldi? Zübeyde için geldi. Zübeyde bunları yaşadı. Zübeyde bundan bir şey anladı mı? Anlamadı. Zübeyde anlamadı. Eğer anlamadıysa Zübeyde'ye bir kere daha bunun benzeri bir hikaye gelecek ki öğrensin. Yani Yüce Yaradan o düzeni muhakkak sağlayacak. Bunlar da genelde kulları üzerinden gelir zaten. Bazen haycanlar üzerinden gelir. Hani haycanların saldırısına uğradık, şu oldu, bu oldu ki ben bunu yaşamış biriyim. Kendi kedim tarafından defalarca saldırıya uğramıştım. Ama sonra anladım ki o beni yansıtıyordu. Benim özgür tarafımı gösteriyordu bana. Benim içimde sıkışıp kalmış o özgür, her şeyi farklı yapmak isteyen Zübeyde'yi ortaya çıkarmak için benim canımı acıttı, kanattı, yaraladı. Epey bir uzun sürdü bu savaş alanımız. Ama sonra o kendi özgürlüğünü tercih etti ve ben de olayların farkına vardım. Ve sonra döndüm, kedimle de kendimle de barışma yollarını buldum.
Bu teknik bizim hayata bakış açımızı güzelleştirir. Hayattan zevk alma olayımızı güzelleştirir. Ve şöyle yapacağız. Olayın sebebinin ne olduğu, olayın ne olduğunun hiçbir önemi yok. Sadece bizim görevimiz o olaydan, o ruh durumundan özgür kalabilmek. Biz bunu kendimize hediye olarak yapmalıyız zaten. Kişilerle, olaylarla hiçbir bağlantımızın olmadığını farkına varabilmeliyiz. Evet, olayı kendimiz üzerinden yapıyoruz. Yine dönüyoruz ki herhangi bir olay yaşadık. O olayı gözümüzün önüne getiriyoruz. Orada diyoruz ki her söylediğim şey aslında kendimize. Seni seviyorum, senden özür diliyorum. Beni affet, teşekkür ederim. Bunu ruh parçaları değiştirme metodu olarak kullanabilirsek de, diyelim ki kalabalık bir ortamdasınız, oradan ayrıldınız. Orada A isimli bir arkadaşınız var. İşte A, seni seviyorum, senden özür diliyorum, beni affet, teşekkür ederim. Bu kolay ruh parçalarını değiştirme metodudur. Çünkü insanlar bir araya gelince konuştukça bedenler onu dinler ve ruhlar da birbiriyle alışverişleri devam eder. Bunu her şey için yapabilirsiniz. Bir evden ayrıldığınızda da işte evi gözünüzün önüne getirirsiniz. Seni seviyorum, senden özür diliyorum, beni affet, teşekkür ederim. Bunu en çok yapacağınız yer neresi? Kendiniz. Kendi ruhunuz ve bedeniniz. Her yaptığınız şey için bunu yapmanız lazım. Bir ortama girdiniz, o ortamdan evinize döndünüz. O ortamı hayal edeceksiniz. Onu yap. Biriyle bir tatsız bir konuşma geçti. Yine diyorum, o tatsız konuşma sizin tatlı bir hayatınızla alakalı bir şeydir. Tatsız olan hiçbir şey yoktur. Hayat zaten tatlılık üzerine kurulmuştur. Biz onu tuzu biberi diye ayırırız ya da tatlı acı diye ayırırız. Ama ne oluyorsa bizim en yüksek hayrımıza her zaman için gerçekleşir. Ve o olayı da sevgiyle alıp kabul etmeyi bilmeliyiz. Evet, orada karşımızdaki kişinin de alması gereken dersler vardır. Ama o boyutta değilse biz ona, onun alanına müdahale edecek halimiz yok. Onun sınavı devam edecekse o konuda devam eder. Ama ben yaşadım, bunu gördüysem Yüce Rabbim bana bu olayı yaşattığın için önce teşekkür ederim sana. Görmem gerekenleri gösterdiğin için sonsuz şükürler olsun ve tekrar aynı sisteme geçerim. Seni seviyorum. O olayın tümünü göz önünde bulundurarak ve kendime söylemiş oluyorum. Seni seviyorum, senden özür diliyorum, beni affet, teşekkür ediyorum. Kendimi özgürleştiriyorum. Ben kendimden af dileyebilirim sadece. Yaşam alanımdaki hiçbir canlıdan af talep edemem, affedemem de. Hepimizin bir yolculuğu var. Hepimizin bir araya gelme sebeplerimiz var. Bu sebepleri idrak edebilmeliyiz. Ne mutlu olmalıyız ki Yüce Yaradan bize bu imkanları sağlıyor. Bu olayları bize yaşatıyor.
Hiçbir şey kötü değildir. En kötü şey denir ki işte ölmektir. O da kötü değildir. Çünkü zaten böyle bir yanılgı var, böyle bir yanlış algı var. Ölüm bizi var edene gitmektir. Yani biz sadece bu alemi biliyoruz ama dünya kadar alemler var. Belki sen bu alemde değil de başka bir alemde çok daha mutlu olacaksın. Yani Yaradan'a gitme yolunu da buradaki yaşadığın 3-5 sevgi dolu anlarla beraber birleştirmek zaten yanlıştır. Büyük yanılgı burada başlar. Ölüm de bir ayrılıktır. Sadece şunu düşünebilirsiniz. Burada daha kıymetli, daha nezih, daha kaliteli vakit geçirebilirdik. Bunu üzülebilirsiniz. Yoksa gidenin gittiği yere değil. Hepimizin gideceği yer zaten bizi koşulsuzca bekleyen yaratıcımız. Bizi dünyaya da gönderen, başka yerlere de gönderen varlığa gideceğiz. Onun için de o olayı da böyle bir parantez açıp söyleyelim. Tekrar dönüyoruz. Anne babamızı affetme lüksümüz yok. Her ne yaşadıysak bunlar bizim bu hayattaki büyümemiz için gerekli bir şeydi. Onlar da bunu isteyerek yapmamış olabilirler. Onların da genetik kayıtlarından gelmiş mirasları vardı. Onlar da bir atasının bir sorunu çözmek için buradalar. Bunun farkında olamayabilirler. Ama o olaylar zinciri size kadar gelmiş olabilir. Ne yaşanırsa yaşansın. Her yaşanan şeyin içinde güzellik bulmak bizim insan olma erdemimizle alakalı bir şeydir. Biz insanız, yani Hazreti insanız. Yaradan bize hiçbir zaman kötü bir şey nasip etmez. Çünkü bizi halifesi kılmış. Yeryüzündeki halifesi Hazreti insan. Böyle olduğu vakitte ne olacak? Her yaşadığımızda, etrafa baktığımızda görmek istediğimiz her şeyi önce güzellikle bağdaştırmalıyız. Her şey güzellikten doğar. Her şey çok güzel. Ağaçlar, hava, gökyüzü, güneş, bizim emrimize sunulmuş her şey, her şey, her şey. Ne yapılıyorsa, ne yaşıyorsak bunu bize algılama kabiliyetimiz var. Bizim algılama kabiliyetimiz de kendimizi aştıkça ilim yoluyla, irfan yoluyla, olaylara bakış açımızla gelişecek şeylerdir. Vah vah vahla, tüh tühlerle bu hayatın olmayacağını anlayacaksınızdır. Eğer siz bu kelimeleri çok söylüyorsanız ve bu kelimeler içerisinde var olduğunuzu gördüğünüz zaman hemen oradan bir kendinizi geri çekin bakalım. O olayda nasıl bir şey görünüyor? Ortam nasıl görünüyor? Hiç hoş görünmüyordur. Evet, bu oldu. Çok teşekkür ederim Allah'ım. İyi ki işte başıma bu kaza geldi ya da herhangi bir olaya maruz kaldım. Bana bunun hediyesi nedir? Her şeyin çünkü bir hediyesi var. Yaradan hiçbir şeyi kuluna boşuna vermiyor ve arkasında kocaman bir hediyeyle veriyor. Ama biz istiyoruz ki dünyalık hemen banknotlar alıp sayalım şak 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 işte milyon dolarlarımızı ya da bilmem kaç trilyonumuz varsa. Ama her şey o anda banknota girmeyebilir.
Başka daha büyük hediyeleri de olabilir. Bunları idrak etmek de bizim elimizde. Evet, tekrar söylüyorum. Affetmek duygusuyla özür dileme duygusu aynı şeydir. Ve bunu sadece kendimiz için yapabiliriz. Başkaları için bunu ne talep edebiliriz ne de biz yapmalıyız. İkisi de yanlış bir şeydir. Dediğim gibi benden özür dilendiğinde onun bir versiyonu zaten daha gelecektir. Özür dilemek, ben bir yanlış yaptım ama bir daha yapacağım demektir. Beni affet demek, evet ben burada bir hata yaptım ama bir kere daha yapacağım demektir. İşte neye maruz kaldıysanız ama bilirseniz ki bunlar her ne yaşandıysa burada affedeceğim kişi, buradaki ruhumu, vücudumu, ortamımı, o andaki olaylarda negatif aldığım her şeyden dolayı ben sorumluyum. Ve vücudumdan, ruhumdan özür dilemeliyim. Vücudumdan, ruhumdan af dilemeliyim. Evet, büyüklerle olan ilişkilerimize de buna lütfen dikkat edelim. Onlar büyüktür. Onlar her zaman bize iyi ve güzel olanı verirler. Biz de farkındalığımızda onlardan iyi ve güzel olanı almalıyız. Ve biz ailemizin uzantısı değiliz. Her zaman her şeyi onlardan farklı yapabiliriz, yapmalıyız da ve hayata da bu pencereden bakmalıyız. Evet, güzelliklerde yolumuz daim olsun. Sevgiyle kalın, esen kalın, hoşça kalın.